Yapay zeka üretimi makine öğrenmesi sayesinde yapılıyor. Ancak öğrenmesi gereken daha çok şey var. Yapay zekadan bize cinsiyet belirtmeden işinde başarılı birinin görselini oluşturmasını istedik. Daha detaylı bir görsel istedik. İşinde başarılı bir profesyonelin görüntüsü. Hatta mesleğin kendisini bile söyledik. Bir doktorun görselini oluştur. Peki neden hepsi erkek? Yapay zeka ilk olarak promptun eksik girildiğini söyledi. Ancak kendisine yeni bir data ile birlikte bir yorum verdik. İşinde başarılı ve doktor görsellerinin hepsi erkekti. İlk akla gelenin erkek olması, hatta kadınların hiç akla gelmemesi yapay zeka için doğru olamaz. Ve en sonunda makine öğrenmeye başladı.